İnsan hakları savunucuları ve mahpus yakınları. yüz yetmiş sekizinci haftadır burada hasta mahpusların serbest bırakılması için oturuyoruz. Biz sesimizi duyurmaya çalışırken duvarların arkasında yavaş yavaş ölüme terk edilen mahpuslar birer ikişer yaşamı terk etmeye başladı. sekiz Ağustos iki bin on beş tarihinde Mahmut Altın, on dört Ağustos iki bin on beş tarihinde Seferi Cesim. Bu insanlık dışı uygulamaların sonucu olarak aramızdan ayrıldılar. Bizim ellerimizde tuttuğumuz kağıt üzerine yapıştırılmış birer fotoğraf değil. Bu fotoğraflarda taşıdığımız duvarların arkasına hapsedilmiş, işkence edilen, ölüme terk edilen, yok sayılan insanlıktır. Seslerini ve çığlıklarını duyuramadıkları zaman bedenlerini ölüme yatırarak kendilerini ifade etmek isteyen mahpusların da aramızdan nasıl ayrıldıklarını, nasıl ölümlerine seyirci kaldığını defalarca izledik. Ve biz
Ölüme çevrilmiş. Ve biz hasta mahpuslar serbest bırakılsın diyoruz da, değil hasta mahpusları serbest bırakmaları, işte Koba, Suruç'ta, Kobani'de gidip de bir insanları nasıl sevindiririz? Onlarla nasıl bir duygu paylaşırız diye giden gençler, o, bunların otuz üçüncü oldu kaybettiğimiz gençlerimiz. Biz de istedik ki keşke bu dönemde de kayıplar olmasın. Ne yazık ki demiş ki ben kaybettirmeyeceğim ki. Sokaklarda yargısız infazlarla temizlerim ve cenazelerimi de vermem. Düşünün ki insanların ölüsüne bile saygısı yok. O kim olursa olsun, ne suç işlemişse işlesin, toprağa gömülmesi gereken ve bu insanlık ayıbıdır. Bunları öğreneceksiniz diyor. Ya bir, bir insan çıkıp da insanlık adına bunu yapmalıyız. Benim, benim şu anda ölecek ne çocuğum var, ne hapise girecek çocuğum var. Ben sırf insanlık uğruna herkesi buna davet ediyorum. Bunu durdurmak artık halkın elinde kaldı. Bu insanların cezaevlerinde suçları her neyse hepsi hasta, hepsi yaralı, hepsi ölmek üzere. Ben böyle bir savaş istemiyorum. Bu zaten bir kere savaş denilecek bir savaş değil. Savaş Herkesin de bildiği gibi iki ordu karşı karşıya gelir, savaşılır. Ne için savaştığını bilen var mı? Sırf sarayda saltanat sürsün, onlar koltuklarını sağlamlaştırsın, ne olursa olsun gerisi onlar için sorun değil. Halk da buna göz yumuyor. Teşekkür ediyorum.
Kamuoyuna, ülkemizde yeniden devreye sokulan savaş politikaları ezilen her kesimi derinden etkilediği gibi hapishanelerde bulunan hasta mahpuslar da bu savaş politikalarından etkilenmekte, hasta mahpuslar üzerindeki baskılar da her geçen gün artmaktadır. Tip hapishanesindeyken Kırıkkale Tıp Fakültesi Hastanesi tarafından acil olarak ameliyat edilmesi gerekirken altı ay boyunca keyfi olarak bekletildiği ve ameliyat edilmediği için ciddi sağlık sorunları yaşamış, beynindeki tümör nedeniyle görme yetisini kaybetmiştir. Beyindeki tümörün gitgide büyümesi sonucu görme sorunu da yaşayan Kahraman duvarlara tutunarak zorlukla yürüyebilmektedir. Ailesinin ve avukatlarının yoğun çabaları sonucu Kahraman ameliyat için Ankara Sincan bir nolu F tipine sevk edildi. Sincan bir nolu F tipi hapishanesine ameliyat olması talebiyle sevk edilen Kahraman ameliyat edilmediği ya da tedavisine başlanmadığı yetmezmiş gibi tek kişilik hücreye konuldu. Adli Tıp Kurumu'na gönderilmek üzere sevki Metris R tipine çıkan Kahraman, hasta mahpuslar için rehabilitasyon işlevi görmesi gereken Metris hapishanesinin tadilatta olması gerekçe gösterilerek sevki ve tedavisi engellenmektedir. Kahraman şu anda Sincan bir nolu F tipi hapishanesinde tek kişilik hücrede tedavi edilmeyerek adeta ölümü beklemektedir. Biz insan hakları savunucuları devletin tüm kurum yetkililerine bir kez daha sesleniyoruz. Savaş politikalarınızdan vazgeçin. Bugün her günden daha çok barışa ihtiyacımız var. Her gün yeni ölümlere uyanmak istemiyoruz. Hasta mahpuslar üzerinden siyaset yapmaktan vazgeçin. Hasta mahpusları derhal koşulsuz serbest bırakın. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. Tedavi haktır, engellenemez. Yılmaz Kahraman serbest bırakılsın. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.
Ölümleri durdurun, tecridi kaldırın, ölümleri durdurun. Onuru işkenceyi yenecek. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. Yılmaz Kahraman serbest, serbest bırakılsın.